14 Mayıs'ta vereceğimiz eğitimden de çok kısa bahsetmek isterim. Öncelikle konu başlıklarından bahsetmek istiyorum. 7 konu başlığı üzerinden gideceğiz. Girişte emlak sektöründe yeni dönemden bahsedeceğiz. Dijitalleşmenin emlak sektöründeki öneminden bahsedeceğim. Daha sonrasında yapay zekanın emlak sektöründeki öneminden ve bizim kullanış açımızda nasıl farklar yaratabileceğimizi göstereceğim. Daha sonrasında görsel tasarım ve içerik üretiminin nasıl yapabileceğimizi, nasıl hızlı bir şekilde bir tasarım oluşturabileceğimizi anlatacağım. Mobil teknolojilerin sahada kullanımını ve profesyonelliğimizi nasıl ortaya koyabileceğimizi anlatacağım. Bununla alakalı da görsel tasarımlarını nasıl yapabileceğimiz ve hızlı şekilde müşteriye nasıl hizmet verebileceğimizden bahsedeceğim. Bunun ön plana çıkan kısmı ise mobil teknolojiler ile portföyümüzü değil, kendimizi nasıl pazarlayabileceğimizi ön plana sunmak. Daha sonrasında sosyal medya kullanımından ve kullanımındaki stratejik yaklaşımlardan bahsedeceğim. Sosyal medya aslında bizim sadece elimizde kaydırarak vakit geçirdiğimiz bir mecra olmadığını, bunu işimize nasıl entegre edebileceğimizden bahsedeceğim. Daha sonrasında uygulamalı bir eğitim olacak ve canlı bir deneyim sunacağım. Bu uygulamada ise insanlar o anda telefonlarını, bilgisayarlarını ellerine alacaklar ve öğrendiklerini o anda uygulayacaklar ve aktif bir eğitim olacak. Daha sonrasında da güzel bir kapanış yapacağız. Dijitalleşmenin emlakçılık